Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. yirmi altı Ağustos, yirmi altı Ağustos Cumartesi gününün iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Kusura bakmayın, ee, peş peşe video çektiğim için böyle oluyor galiba. Biraz da çok çalıştık ama e, tempomuz, motivemiz, her şeyimiz yüksek, Allah'a şükürler olsun. yirmi altı Ağustos Cumartesi gününün iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Evet, bugün e, soframızda neler var ondan bahsedeceğim değerli dostlar. altı tane maçımız var. Sizlere burada aktaracağım altı maçımızı. Bir de günün skor sorusu var. Onu vereceğim değerli dostlar. yedinci bir eylem olarak. Devamında da günün ideal kuponunu paylaşacağım. Onu da belirteyim değerli dostlar. Cumartesi günü çok maç var. Evet, çok maç var ama buraya e, yani alabildiklerimi sizlere seçmek istedim. Bunları aktarmak istedim. Bir de şunun altını çizelim. Bunu artık her videoda net bir şekilde söyleyeceğim. Harun Karabulut'un ve İddaa Fakültesi'nin adının geçtiği hiçbir yerde banko yüzde yüz maç kesinlikle yok değerli dostlar. Bunun altını çizelim. Banko yüzde yüz işte gel seni zengin edeceğiz falan böyle şeyler yok. Burada verdiğimiz tercihler bizim analiz sonucunda çıkarttığımız, aynı zamanda da e, kendi inisiyatifimizle çıkardığımız sonuçlardır, tahminlerdir. Bunları değerlendirip değerlendirmemek size kalmış değerli dostlar. WhatsApp grubumuzda da ayrı bir şey var. Onu birazdan söyleyeceğim. Hani biraz daha farklı bir durum var orada. Onu da birazdan aktaracağım. Dediğim gibi bugün altı tane maçımız var. Bir de günün skor sorusu var. Aynı zamanda da altı maçın içerisinden iki tane maçı birleştirip sizlere iki küsür oran değerinde, iki sıfır sekiz oran değerindeki olan kuponumuzu sizlere ileteceğim. Değerlendirmek isterseniz değerli dostlar. Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bizim için çok değerli ve önemli. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına, soru ve görüşleriniz varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Destek mesajlarınız varsa lütfen esirgemeyin, yorumlar kısmına bırakın. Ee, bizler için önemli ve motive kaynağı diyebilirim. Ama beğeniler de çok önemli. Lütfen e, şu yayını beğenelim. Yani emek var sonuçta ortada. Onun için sizlerden rica ediyorum değerli dostlar. Hemen günün skor sorusunu soralım. Paris Saint-Germain kendi evinde Lens'ı ağırlıyordu. Bu maçı da değerlendireceğiz. Hatta şöyle söyleyeyim, bu maçı ideal kuponumuza da koyduk. Ona da birazdan geleceğiz. İngiltere Premier Lig'le başlayalım. Bournemouth Tottenham'ı ağırlıyordu. Bournemouth şimdi geçtiğimiz hafta deplasmanda Liverpool karşısında e, maça çıktı biliyorsunuz. Liverpool maçı üç bir kazandı ama şöyle maçın başında Bournemouth bir soğuk duş etkisi yarattı e, Liverpool'a. Ama Liverpool eksik kalmasına rağmen maçı bir şekilde almayı bildi. Bournemouth şöyle yaptı galiba, öne geçti. Rakip e, eksik kalınca dedi ki ben kapanırsam buradan en kötü bir beraberliği çıkartırım dedi. Öyle bir yanlış yaptı, olmadı. Ama şu vardı ortada. E, ben şöyle düşünmüştüm ki onu da almıştım zaten, videoda vermemiştim de, hani videoda bu maçı hiç dokunmamıştım Liverpool Bournemouth'a. E, buradan Azat abiye de selam olsun. Onunla da konuşurken ya dokuz tane yedi ya, hani onun biraz şeyi olur demiştim. Maçın on dakikası öyle oldu. Hani onun intikamı oldu. Ondan sonra Liverpool zaten üstüne düşeni yaptı. Beklediğimden daha iyi bir Liverpool var. Onu da Liverpool'la ilgili bir sonraki günde konuşuruz yine. Pazar günü videomuzda. Şimdi burada neyi konuşacağım? Tottenham cephesini konuşalım değerli dostlar. Çünkü Bournemouth'ta Problem var. Şöyle problem var. E, çok top kaybediyor. Yani çok top kaybettiği için de karşısında oyun kurabilecek bir takım olduğu zaman kanatları ve merkezi çok iyi kullanabilen takımlar olduğunda sıkıntı yaşayan bir e, takım çıkıyor karşımıza. Bu yüzden Bournemouth bu tarz takımlara karşı işte Brighton, Liverpool, Tottenham, City, e, Manu'ya değil, Manu'ya diş geçirebilir, onu söyleyeyim. Ee, daha aklıma geliyor. Newcastle bu tarz takımlardan genelde iki üç gol yer. O baremlerde goller yer değerli dostlar. Burada az çok neyi vereceğimi anlamışsınızdır zaten ama şöyle söyleyeyim. Brentford karşısında bir Tottenham izlemiştik, hatırlıyorsunuz. iki iki berabere bitmişti maç. Temposu yüksekti maçın. Oyunu da güzeldi. Sadece Tottenham e, defansla o yani e, savunmayla orta saha arasındaki kurguyu tam net bir şekilde ayarlayamadığı için orada problem yaşamıştı. E bu Tottenham geçtiğimiz hafta ne yaptı değerli dostlar? Geçtiğimiz hafta da Manu'yu iki sıfır mağlup etti. Manchester United'ın ilk yarıda penaltısı verilmedi. Bana göre net bir penaltıydı. Verilmedi. E, oyun orada kırıldı zaten. Orada penaltı verilse o penaltı ola ki bir de gol olmuş olsaydı farklı senaryolar, farklı sonuçlar çıkabilirdi ortaya. E, çünkü Tottenham'ın da dezavantajları var, eksik yönleri var ama e, fizik üstünlüğü olması lazım karşısındaki rakibin böyle bir şey yap- yapabilmesi için hani Tottenham'a. E, özellikle de fizik, kondisyon, kalite anlamında e, karşısındaki rakip Tottenham'dan alçak seviyedeyse ben burada Tottenham'ın iki golünü değerlendiririm. Sezonun beşinci, altıncı, onuncu haftası olmuş olsaydı, biraz daha ilerlerde olmuş olsaydı maç sonucu ikiye giderdim. Ama şimdi ne olur ne olmaz diyorum. Hani iki ikiler falan filan var ya, böyle enteresan sürpriz sonuçlar çıkıyor. Mesela Fulham kendi evinde üç sıfır mağlup oluyor deplasman ekibine karşı. Ee, hani gol atamaması, üç tane yemesi falan filan bunlar e, tuhafımıza gidiyor ya. Bundan dolayı ben diyorum ki burada Tottenham'ın iki golüne gidelim, bir elli beş oran. Yani e, deplasman bir buçuk gol üstü. Bir de şöyle bir şey var. Atilla abiden aklıma geldi. Buradan ona da selam olsun. Andık işte içimizden. on dört otuz maçlarında o der ki genelde problem çıkar der. Harbiden de e, oluyor, böyle denk geliyoruz. Ama ben burada yine de deplasman bir buçuk gol üstünü değerlendireceğim. Almak isteyenlere bu maç canlıdan da çok güzel para kazandırır o saatte. Onu söyleyeyim. Hani böyle uyanmışındır dokuzda onda. Biz daha erken uyanıyoruz da kahvaltın falan filan hemen tak e, Hollanda Hollanda buralarla gelip başlarsın, değerlendirebilirsin. Geçelim buradan Fransa'ya. Marsilya Brest e, karşılaşması değerli dostlar. Brest'i biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yine güzel bir e, galibiyet aldılar. İlk haftaya e, benzer bir şekilde. Le Havre karşısında iki bir galip geldi. Lens'ı da ilk maçta e, üç iki kendi evinde mağlup etmişti. Marsilya cephesine baktığımız zaman maç, ligin ilk haftasında Reims iki bir kendi evinde mağlup etmişti. Reims bu arada <laughs> Marsilya genelde yani Brest ve Reims e, sıkıntılı gelen takımlar. Yani ters gelen takımlar bana göre. Ben iddaa oynarken öyle seziyorum. E, ama geçtiğimiz hafta Marsilya ne yaptı abi? Metz deplasmanında öne geçti. Metz on kişi kaldı. E, Metz geri iki bir öne geçti. Sonlardan çok e, basit bir gol yedi. Vitinha atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. E, basit bir gol yedi. E, Metz maç iki ikilik sonuçta skorlandı ve o şekilde bitti.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Marsilya'nın ileri hattını yabana atmamak lazım. Özellikle kanatları kullanırken çok iyi kullanan bir takım var. Ama bu Tudor'dan kalan bir şey mi? Onu göreceğiz. Yoksa şimdiki hocadan bir şey mi? Onu göreceğiz. Şunu söyleyeyim sadece. Hücum hattında bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Lakin karşımızda şöyle bir takım var. Brest. Bunları iyi değerlendirebilen. Bunlar dediğim şeyler ne? Arka tarafları, yani o kontraları. İyi değerlendirebilen bir Brest var. Şimdi Marsilya kendi evinde ne yapacak? Saldıracak. Geçtiğimiz hafta on kişi kalan takıma karşı öne geç, önde olmasına rağmen e, geriye düşüp tekrardan zar zor beraberliği yakalaması, bunlar biraz negatif e, şey uyandırabilir. Şampiyonlar Ligi'nden elenmesi vesaire vesaire. E, burada Marsilya cephesinin e, maça biraz daha tempolu başlayıp ola ki golü geç bulursa, zaten o arkada verilecek boşlukları var. Ola ki golü geç bulursa iki tane bile yiyebilir. Onu diyecektim değerli dostlar. Hani ola ki golü geç bulursa e, Marsilya burada iki gol de yiyebilir. Ama şunu söyleyeceğim. Bizim tercihimiz ne olacak burada? Brest'in biz o bulacağı üç dört tane pozisyondan üç dört pozisyon bulur. Yani minimum mesela üç korner kullanır Brest. Ben onu söyleyeyim. Yani benim görüşüm bu şekilde. Ee, hani spikeri heyecanlandıracak pozisyonlar yaratacağını düşünüyorum ben Brest'in. Ve burada da minimum en kötüsünden bir golünü yazıyorum. En kötü bir golünün oranı bir kırk dörttü. Saat on sekizde Marsilya Brest karşılaşmasının tercihini bu şekilde değerlendirdik. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Evet, güzel iki takıma geçelim. Brighton, West Ham. Şimdi Brighton cephesine baktığın zaman her şey mükemmel. dört bir dört bir baba. Bir içeride dört, dışarıda dört atıyor. Kazandırıyor. Bize de kazandırıyor. Kendi de kazanıyor. Eyvallah. E, West Ham cephesine baktığımız zaman e, Bournemouth'la ilk maçta berabere kalmıştı. Orada da yine güzel bir oyun oynamıştı. Chelsea de kendi evinde üç bir mağlup etmişti. Kendisi de on kişi kaldı. O ayrı bir şey tabii ki ama Chelsea karşı Chelsea maçın ilk yarısında biz o maçın ilk yarısında bir buçuk üst demiştik. Geldi. Ee, ilk yarı sonra geri sonra çok yüksek orandan ilk yarı iki deneyelim böyle bir dedik keyiflik WhatsApp grubunda. Ee, tak aldık üç dakika sonra penaltı oldu. Chelsea penaltı kaçırdı. Penaltıyı kaçırmasaydı, gol olmuş olsaydı beraberlikle sonuçlanırdı diye umut ediyor. Yani öyle düşünüyorum, o zamanki maçtan bahsediyorum. Ama Chelsea'nin ön tarafı e, Chelsea'yi hak eden bir forvet yapısı değil. Yani o ağırlığı kaldıramayan bir hücum hattı var Chelsea'de. Ondan dolayı West Ham'a sıkıntılar çıkartamıyor. Du. West Ham cephesinde ne var? Keyifli bir oyun organizasyonu var. Yani o oyunu güzel kuruyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. E, Brighton'ın bir tık, bir buçuk tık altında olan bir West Ham var. Yoksa oyun yapıları keyif anlamında Brighton biraz daha dozajı yüksek bir keyif veriyordur bize. Hemen hemen benzetiyorum ben. Ha, Brighton daha hızlı, bitiriciliği daha kuvvetli. Orası ayrı, ona bir şey demiyorum ama hemen hemen aynı tarzda şey oluyorlar. Ama e, şöyle bir şey var şimdi. Durum var ortada. West Ham cephesi deplasmana gittiği için bir de hocamızı biliyorsunuz. Hocamız yani kaçın kurası. David Moyes Büyük ihtimalle burada biraz geride bekleyip e, aynı Brest'in hani dedim ya kontraları kullanacak. Çok büyük pozisyonlar yakalayacaktır zaten West Ham burada. West Ham'a ben bir gol yazdım. E, Brighton'a da zaten benim yazmama gerek yok bir golü. Karşılıklı gol varını sizlere ilettim değerli dostlar. Karşılıklı gol varının oranı da bir kırk üçtü. Bunu bu şekilde değerlendirdim. Şimdi diyeceksiniz ki İngiltere Premier Lig'de daha çok maç var falan filan. Evet, daha çok maç var. Onlara da değineceğim. Şöyle değineceğim değerli dostlar. Burada sizlere altı tane maç veriyorum ama e, o gün çok maç var. otuz otuz beşe yakın maç var neredeyse. Bunların maç önü kuponlarını, maç önü korner kuponlarını, e, işte maç önü yüksek oranlı kuponlarını, aynı zamanda canlı maçlarını, bunların hepsini yasaldan veriyoruz biliyorsunuz. Canlı maçlarını, yani izleyerek oynadığımız, bildiğimiz takımların canlı maçlarını hepsini WhatsApp grubumuzda vereceğiz. WhatsApp grubumuzda neler yapıyoruz? Gün boyunca canlı maçlar veriyoruz. Günün kuponlarını veriyoruz. Kornerdir, işte ne bileyim maç önüdür, taraftır, K G'sidir, iki buçuk üstüdür, şunudur, bunudur. Bunları veriyoruz. Ee, canlı maçları izleyerek veriyoruz. İzlemediğimiz, oynamadığımız canlı karşılaşmaları sizlere iletmiyoruz. Takip etmediğimiz, bilmediğimiz liglerden ne kupon yapıyoruz ne de canlı maçları alıp veriyoruz değerli dostlar. Onu söyleyeyim. En önemlisi de kasa yönetimini yapıyoruz. Bir canlı maç verdiğim zaman senin kasanda bin liran var diyelim. Benim iki bin var, Ahmet'in beş bin var, Mehmet'in on bin var. Ne kadar atacağınızı söylüyoruz bu kasalarınızdan değerli dostlar. Yani canlı maçlarda da kuponlarda da böyle gidiyor. Hem kasa yönetiminizi yapıyoruz, hem canlı bahislerinizi değerlendiriyoruz, veriyoruz. Aynı zamanda da maç önü kuponlarınızı veriyoruz. Canlıdan da yine ikili birleştirerek kuponlar değerlendiriyoruz. Dolu dolu bir cumartesi, pazar günü bekliyorum zaten geçtiğimiz hafta olduğu gibi. Biliyorsunuz durmak yok, devam ediyoruz. Sadece bu hafta bizim üç büyük takımı ertelediler. Fener, pardon özür diliyorum. Adana Demirspor'u da ertelediler. Fener, Beşiktaş Adana maçı, e, aynı zamanda da Galatasaray'ın maçını ertelediler değerli dostlar. UEFA Ligi'nden dolayı, yani Avrupa'daki maçlarımızdan dolayı. Onun dışında dolu dolu bir bülten var. E, çok da güzel gidiyoruz. Çok güzel para kazanıyoruz. Ama şunu söyleyeyim, grubumuzda banko yüzde yüz kesinlikle öyle bir karşılaşma ya da ne bileyim kesin kazanç diye bir şey yok. Kötü geçirdiğimiz günler de oluyor ama bunu toparlamasını biliyoruz. Nerede durmamız gerektiğini, nerede devam etmemiz gerektiğini biliyoruz. Yani mantıklı kazanıyoruz, mantıklı kaybediyoruz. Onu söyleyeyim. Öyle yok. Paralar havada uçuşuyor. O, bunlar dümen işi. Ha, yüksek kazanmıyor muyuz? Elbette yüksek kazanıyoruz ama hani şöyleleri var ya, hiç kaybetmeden kazananlar var. Bunlar yalan. Hani bunu diyorum. Hatta dolandırıcı diye de altına ekleyebilirsiniz. Bunlar yalan. Ama e, kaybettiğini doğru bir şekilde tersine çevirip kazanmak da büyük bir sanattır, başarıdır. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz kaybettiğimiz zaman. Yoksa kazandığımız zaman zaten nerede durmamız gerektiğini de biliyoruz. Örnek veriyorum. Senin bin lira kasanı ben bugün iki bin lira yapayım. İsterse önüne yüz yirmi tane maç olsun ben dururum kardeşim. Yeter, daha ne istiyorsun derim. Atıyorum. Çünkü on bini yirmi bin yapmış oluyorsun. yüz bini iki yüz bin yapmış oluyorsun. Öyle düşün. Rakamlara takılma. Onu o şekilde değerlendirebilirsin. Bright, e, WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıklıyorsunuz, direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz değerli dostlar. Bilgileri ben sizlere sağlıyorum. Oradan yazdıktan sonra E, aklınıza takılan bütün soruları oradan sorabilirsiniz WhatsApp'la ilgili. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Ola ki linki bulamadınız, ulaşamadınız falan. Yorumlara WhatsApp yazın. Ben size geri dönüş sağlarım. Geçtik Hollanda'ya. Nach Nijmegen mı diyorlar? Böyle diyorlar galiba. Waalwijk ağırlıyordu. Waalwijk geçtiğimiz hafta ana kuponumuzda vardı. A Z Alkmaar'ımız kazanır demiştik. İlk yarı bir sıfır oldu. İkinci yarı A Z Alkmaar bir başladı. Tak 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 tak. üç bir sonuçlandı ve kazandırdı bize. Nijmegen'da biliyorsunuz iki haftadır e, güzel oyun var. Ön tarafta, arka taraf e, darma duman. Yani gol atıyor, öne geçiyor falan oluyor filan oluyor. Yine de e, kurtaramıyor, mağlup oluyor, geliyor. Şimdi burada ne diyeceğim? Çok gol atıp çok gol yiyen bir takım var karşımızda. İki buçuk gol üstüne gitmem. Çünkü kalite anlamında denk değiller. Hani şey pardon özür diliyorum. Yüksek değiller. E, Waalwijk biraz daha hızlı hücum yapan bir takım. Diğeri de biraz daha organize yapan bir takım. Ama bunları dediğim mesela organize hücum yapabilen, çok ultra seviyede yapabilen bir takım değil. Onu söyleyeyim. Waalwijk de çok hızlı yapabilen takım değil. Çünkü pas hatalarını daha çok yapıyor. Orta alandaki pas hatalarının çıkışta çok top kaybediyor değerli dostlar. Onu söyleyeyim. Valla T V sekiz buçuk veriyor bunların maçlarını ama hangi maçı verecek bu hafta bilmiyorum. E, dilerseniz onu da oradan izleyebilirsiniz. Hollanda'dan maçların çoğunu veriyor. E, Arabistan'dan da veriyor galiba. Bu maça ne diyeceğiz değerli dostlar? Karşılıklı gol var diyeceğiz. Bunu da e, bakıyorum. bir kırk birde de bir kırk oldu galiba girerken. bir kırk orandan kuponumuza yazacağız. Gelelim ligimize. Sivasspor kendi evinde Antalyaspor'u ağırlıyor. Şimdi Trabzon'un maçı var. Paşa'nın Rize ile maçı var. İstanbul Galatasaray ertelendi. Sivas Antalya'yı aldım ben sadece. Niye diğer ikisini almadım? Bizim ligimiz iddaa oynamaya hazır değil. Her şeye hazır olmadığı gibi. Mesela der, derler ya oyuncular hazır değil, takımlar hazır değil, şu değil, bu değil. İddaa oynamaya da pek hazır değil. Yani maç önünde kuponlara koyulmasına da pek hazır değil. Ultra derecede böyle bir balık yakalamadığımız sürece. Ama bu maçı niye aldım? Onu söyleyeyim. Farklı bir Sivasspor izliyorum ben Servet Çetin'le. Normalde Sivasspor maçlarında çok çok goller çıkmaz değil mi? Bu sezon sanki özellikle de Sivas takım bir buçuk gol üstlerini çok değerlendireceğiz gibi geliyor bana. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Tabii iki üç hafta daha izlememiz lazım. Orası ayrı bir şey ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ilk hafta Samsun karşısında bir bir berabere kalması sizi yanıltmasın. Çok güzel futbol vardı yine sahada. Sivas e, e, Antep deplasmanına gittiğinde orada da yine güzel bir futbol vardı. Trabzon Antalya maçı vardı biliyorsunuz. De- deplasman ekibine baktığımız zaman. Ee, Antalya deplasmanında bir şeyler yapmaya çalıştı ama on beş yirminci dakikadan sonra biliyorsunuz Trabzon çöküşe geçtiği için e, Antalya bir şeyler yapıyormuş gibi göründü. Kendi evinde Konya ile oynarken biz burada hem size hem de WhatsApp grubumuzdaki ana kuponumuza K G varı eklemiştik biliyorsunuz değerli dostlar. Yanına da Lizbon'u koyup almıştık, kazanmıştık. Eyvallah, teşekkür ediyoruz ama kendi açısından sıkıntılı bir dönem var. Büyük ihtimalle hocalarıyla yolları artık ayrılma noktasına geldiğini düşünüyorum ben değerli dostlar Nuri Şahin'le. Ee, yani Belki bu maçtan sonra ayrılabilir. Bak görürsünüz. Belki bu maçtan sonra ayrılabilirler Nuri Hoca'yla. E, olmuyor abi, yapamıyor. Yani şöyle kötü hoca demiyorum. Antalya'yla ı-ı, olmuyor. Değerlendiremiyorlar. Belki çoğu oyuncu takmıyordur falan filan. Mesela Güray Vural falan biraz kullanıyorsun ama Güray Vural takım oyuncusu değil ki. İşte böyle seni bireysel bir şeyler yapmaya çalışır. İki top verirsin alırsın falan filan ama çok top kaybettiğin için ne olur? Arkadan çok boşluk verirsin. Konya sana neden iki atamadı? Ön tarafındaki oyuncularının e, beceriksizliğinden dolayı atamadı Konya sana ikiyi. Yoksa Konya seni orada ikiler üçlerdi, onu söyleyeyim. E, Güray da bence güzel yer tuttuğu için iyi bir gol attı. Onu söyleyeyim. Orada da Konyaspor'un yine defansının hatası çok büyüktü. Ama Sivasspor öyle değil. Sivas defansta problemler yaşıyor. Tamam Caner Osman Paşa var abi artık. Yani yaşasın bir zahmet değil mi dersin. İyi oynamasına rağmen Antep maçında mesela. Ama e, biraz daha organize. Abi ön tarafını ben çok beğeniyorum, onu söyleyeyim. Enjiler, menjiler, e, Sayızlar, Mayızlar çok güzel gidiyor bence. Servet hocama da, Servet abime de buradan selamlarımı iletiyorum. E, izlemiyordur da ama e, gönüller bir olsun, tanıyorum kendisini. E, ben seviyorum. İyi bir adam, iyi bir Anadolu insanı. Sivasspor'u bence heyecanlandıracak noktaya getirecek diye düşünüyorum. Sivasspor'dan bir patlama bekliyorum, onu söyleyeyim. E, burada bu kadar çok konuşmamın üzerine ne alırım? Maç sonucu birin iki oranı var. Şimdi bu kadar konuşmanın üzerine bunu değerlendirmek ister misin? Evet. Ama bu maç Premier Lig maçı olmuş olsaydı alır koyardım. Maç sonucu biri. Ama sen dilersen Türkiye'de her şeyi göz önünde bulundur. Zemini, hakemi, oyuncunun abuk subuk hareketlerini, Ali Şaşal'ın performansını falan filan. O yüzden de ki e, ben bunu sistem kuponuna değerlendireyim de maç sonucu biri iki orandan. Ama ev sahibi yarı kazanırı da ideal tercih olarak ben sizlere vereyim. Yani benim ideal tercihim, tek tercihim ev sahibi yarı kazanır. bir sıfırlık skorla da sanki bir sıfır iki sıfırlık skorla da sanki e, Sivas kazanacakmış gibi. Niye böyle az gol çıkacağını düşünüyorum. Antalya'nın yüzünden. Gol biraz geç gelirse öyle sonuç çıkar zaten. bir sıfır geriye düşerse, ikinci gol geç gelirse yine zaten öyle bir sıfır iki sıfırda kalır. Çünkü Antalya sanki bir sıfır gerideyken de hiç gerideymiş gibi davranmıyor o yüzden. Ha, ilerleyen haftalarda değişebilir mi? Elbette. Şu an havalar mahvalar falan filan ama Sivas yirmi bir kırk beş çok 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 sıcak olmayacaktır diye düşünüyorum. Güzel bir maç bekliyorum değerli dostlar. E, hakeme de baktığımız zaman Ümit Öztürk biraz daha favori tarafın hakemi gibi duruyor. Ben de her zaman. Geçelim Paris Saint-Germain Lens'a. Ne demiştim? Skor sorusunda size sormuştum. Bunun, bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın diye. Paris Saint-Germain Lens karşılaşmasını şöyle değerlendireceğiz değerli dostlar. Paris cephesinden bakalım önce olaya. Ee, biliyorsunuz Neymar'lar, Messi'ler falan gitti. Biraz daha e, nasıl diyeyim? Hani Süperden aşağı indi bir tık. Ama belki bu işçi kadrosuna indi. Öyle söyleyeyim. Yani herkes patrondu. Şimdi çok işçi var takımın içerisinde. Yani o patronlar gitti. Çok işçi var. Mbappe de sanki biraz akıllanıyormuş gibi. Eğer bu sene transfer olamazsa Paris'in istediği gibi davranacak gibi duruyor ortada. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Yoksa adam kafası bozulduğu zaman atıyor. Ee, U on dokuzlar mı ne oralara gönderiyor biliyorsunuz. Ama Paris'in oyun yapısında hoşumuza gidecek en ufak bir şey yok. Bak hoşumuza gidecek en ufak bir şey yok. Abi ne top kapma var. Yani ne demek bu? İşte topu kaybettiğin zaman çok kısa sürede kazanayım. Ben hücum, hızlı hücum yapayım. Kanatları kullanayım. Merkezi kullanayım. Pas yaparak gireyim falan filan. Yani ikiye birler yok. Enteresan, garip. E, alabildiğini oynuyor. Ama şunu söyleyeyim. Geçtiğimiz yılki Paris'ten daha iyi bir Paris izleyeceğimize eminim. İlerleyen haftalarda. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Enrique, e, Luis Enrique bunu yapacak. Onu söyleyeyim. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi Paris kendi evinde oynadığı için ben Paris cephesinde golü yazdım zaten. Yani Paris kendi evinde oynadığı için golü yazdım. Mbappe de bu maçta ilk on birde başlayabilir. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Lens tarafına geçtiğimiz zaman Lens Brest deplasmanında öne geçti ama sonra enteresan olaylar oldu. Hatta çok güzel başladı maç, öne geçti. Enteresan olaylar oldu. E, maçı kaybetti. Rennes karşısında öne geçti. Bir bir beraberlikle sonuçlandı. İlk yarının başında kendisi golü buldu. İkinci yarının başında, başında Rennes buldu golü ve bir birlik bitti. Şunu söyleyeceğim. Hücum konusunda problem yaşamıyor takım. Pozisyonlara giriyor, pozisyon buluyor. Özellikle kanatları iyi kullanıyor. Ama geçtiğimiz sene olan Lens var mı orada da? Tabii ki hayır. Çünkü transferler falan filan derken. Ama geçtiğimiz yılki Paris gibi hani böyle hegemonya olacak bir takım da yok. Mesela Paris'in hiç maç sonucu birine bakmadım burada ne oran vermişti. bir kırk oran vermiş burada. Almıyoruz da e, maç sonucu birini. Neyi alacağımı söyleyeyim ben sizlere. Bu Lens bu Paris'e yine gol atar. E zaten o da yiyecek golünü. O yüzden K G varını yazacağım bir kırk dokuz oranında. Şimdi diyeceksiniz ki niye iki buçuk üste gitmiyor diyenler vardır. Ben bu şekilde değerlendirdim değerli dostlar. Ne olur ne olmaz. Toulouse karşısında bile o dakikada öne geçip sen skoru koruyamıyorsan iki tane hemen eşdeğer aynı takım diye görüyorum ben. K G varını bir kırk dokuz orandan yazıyorum. O zaman bugün ne yaptık değerli dostlar? Dedim ki sizlere altı tane maç vereceğim. Bir de günün skor sorusunu soracağım dedim. Günün skor sorusu Paris Lens'tı. Şimdi kuponumuzu da vereceğim birazdan. Bournemouth Tottenham maçını sizlere ilettim. E, Marsilya Brest maçını aktardım, ilettim. Brighton West Ham maçını verdim. Nijmegen Waalwijk maçını verdim ve ana kuponumuza koydum. bir kırk orandan bunu yazdım. Sivas maçını anlattım, ne yapmanız gerektiğini ilettim.
Paris Saint-Germain Lens maçına da karşı gol var dedim bir kırk dokuz orandan. Bunu da Waalwijk Nijmegen yani Nijmegen maçıyla birleştirdim. Onun da oranı iki sıfır sekiz yaptı değerli dostlar. Değerlendirmek isterseniz. Cumartesi gününü bu şekilde sonuçluyoruz, sonuçlandırıyoruz. WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz yorumlarda sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ya da yorumlara WhatsApp yazın, onu bulamazsanız ben size geri dönüş sağlarım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ama saygı çerçevesi içerisinde değerli dostlar. Ee, onu söyleyeyim. Ee, Paris Lens maçına skor sorumuzu sorduk. Onun skor tahminini sizlerden e, bekliyorum. Merak ediyorum ne söyleyeceksiniz. Ben de çünkü farklı bir skor tercihi var benim tarafımda. Lens tarafındayım ben. Ama farklı bir skor tercihim var. Ee, onu burada söylemeyeceğim. E, çünkü çok tuhaf bir skor <laughs> tercihim var, onu söyleyeyim. Yani tuhaf bir şey çıkacağını düşünüyorum ortaya. E, şunu da söyleyeyim değerli dostlar. Hiçbir şeyin garantisi yüzde yüzü, bankosu yok. Ne WhatsApp gruplarımızda ne videolarımızda. WhatsApp gruplarımızda sadece neden daha çok kazanma ihtimalimiz var. Burada çarşamba günden vermek zorundayım cumartesi maçını senin. Ama WhatsApp'ın maçını iki saat öncesinden veriyorum. Ne olduğunu biliyorum. Aynı zamanda izliyorum, görüyorum, yaşıyorum. Öyle söyleyeyim sizlere. Gönül ister ki cumartesi günü buradan da vereyim ama o zaman da yetişmiyor işte. Adamlar izleyemiyor falan filan, bunlar olmuş oluyor. Ama burada da genelde başarılı gidiyoruz. Onu söyleyeyim. yirmi iki buçuk yirmi üç dakikanızı bana ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Pazar bülteni de yükleyeceğim. Ee, bir su içtikten sonra ona da geleceğim değerli dostlar.